Uzun zaman oldu.
Uzun zaman oldu.
Gerçekten. Önce şunu hatırlatayım ben hiçbir şeye başlamadan önce. Birinci videoyu izlemeyenler buradan Tecrübe Konuşuyor'un ilk videosunu izleyebilirler.
Evet.
Birinci videoyu izleyenler için de bazı soru işaretleri oluşmuş galiba. Resmi olmayan yollardan aldığımız yorumlardan sen bana aktardın.
<laughs>
Yani arkadaşlarımız söyledi Türkçesi.
Evet.
Bugün biraz o konulardan bahsedeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
O zaman başlayalım. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzun zaman oldu.
Evet, birazcık ufaklı tefekli küçük yangınlar <laughs> söndürüyordum.
Ne zamandır gelmemiştin. Aynı zamanda şehre de geldin. Ne zamandır da gelmemiştin.
Evet, bir temiz hava, hava değişikliği, memleketimin havası, suyu, koronası nasılmış bir bakayım dedim. Beni özlemiştir dedim. Koronası biraz fazla olmakla birlikte geriye kalanlar okey. Zaten evde oturunca Türkiye çok güzel.
<laughs> Hoş geldin diyorum o zaman. Peki bugün neler anlatacaksın bana?
Bugün şundan konuşalım istiyorum. Geçen videoda sanıyorum çok anlatmamışız bunu. Yani neden biz böyle bir şey yapıyoruz sorusunun cevabı birazcık havada kalmış. Hani dedik evet 30'lu yaşlarda dating nasıl, bununla ilgili şeyler anlatacağız dedik ama bir şeyden bahsetmedik. Neden ben ya da neden sen? Bunu konuşuyoruz biz aramızda ama bilir kişi miyiz? Öyleysek neden? Bu sorunun cevabını birazcık açalım istiyorum. Birazcık daha tanışalım istiyorum bizi izleyen insanlarla. Ona göre izlemeye devam edecekler mi, etmeyecekler mi? Bunun kararını ona göre versinler.
Ben birçok konuda olduğu gibi bu konuda da inanılmaz yüksek, high level bir otorite olduğumu düşünüyorum.
<laughs> O <laughs>
<laughs> Senin de ben kendi tarafımda otoriteyim. Sen de aynı şekilde kendi tarafında otoritesin, otorite olabilmişsindir umarım diye düşünüyorum sevgili ablacığım ve ondan dolayı zaten biz bunu konuşuyoruz diye düşünmüştüm. Peki sen başka bir fikrin mi vardı bunları düşünürken?
Yok yani tabii ki de genel olarak doğumla birlikte bize birthright olarak verilen insanlar, efendime söyleyeyim lord olur, prens olur. Biz otorite olarak doğduğumuz için bunun çok büyük bir etkisi var. Doğuştan gelen içimizde olan o otoritelik. Ama onun dışında da o otoriteyi gerçek hayatla birleştiren <laughs> yeterince tecrübe de var sanıyorum. O yüzden zaten Tecrübe Konuşuyor programımızın adı. En azından kendi adıma söyleyebilirim.
Tecrübe Konuşuyor senin videondan sonra yarattığımız bir isimdi aslında. Yani daha doğrusu şöyle, senin videona bir isim bulmamız lazımdı. Onun adını Tecrübe Konuşuyor koyduk. Ama sen sonra bir süre ortalarda gözükmeyince, yani daha doğrusu biz video üretemediğimiz için Tecrübe Konuşuyor'un altına başka konular da girdi.
Ha.
Ha, bu bizim için bir problem mi? Buradan da kanalı takip etmediğini <laughs> anlayabiliyoruz. Ha, bu bizi izleyenler için ya da bizim için bir problem mi? Tabii ki değil. Bu çünkü bu Tecrübe Konuşuyor'un altında kocaman bu sefer Gerta yazayım diyorum.
Evet, yani ilişki tecrübesi konuşuyoruz burada. Daha kişisel tecrübelerden bahsediyoruz. Daha teknik tecrübeleri Diğer arkadaşlarınızın uzun uzun anlattığını varsayıyorum. Evet, kanalı takip etme konusunda biraz ufaklı tefekli eksikliklerim olabilir. Yani kanalın kitlesi tabii ki de değişiyor. Ben şunu zannediyorum ki beni izleyen herkes teknik konularda çektiğiniz videoları izlemiyordur. Aynı şekilde ben de kitlemin bir parçası olarak daha benim gibi konuşan videoları dinliyorum. Geriye kalanlar konusunda eksikliklerim var ama yürekten destekliyorum sizi. <laughs> Bu başarı.
Hadi kıvırabildiğini varsayıyorum. Hadi inandık saydım.
Ne yapacaksın?
İnandık saydım.
Artık ben de bir ablanım. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
<laughs> Satılır, satılır.
Satılır da para veren olur mu bunu bilemeyeceğim.
Bu söylediğim Letgo reklamıydı.
He.
Evet.
Evet, gene bilmediğim konular.
Letgo reklamlarını da izlemediğim belli oldu ki çok da önemli değil zaten. Neyse, potansiyel sponsorlarımızla ilgili <laughs> ileri geri konuşmuyorum şimdi.
<laughs> Dur dur konuşma, şey yapmayalım.
<laughs>
Parasız reklam yapmayalım.
Ha tamam, ben faturayı gönderirim onlara.
Hı hı.
Evet ablacığım, seni dinliyorum. Neler anlatacaksın?
Yani öncelikle şundan bahsedeyim. Neden tecrübe konuşuyor? Neden bu konuda otoriteyiz? Doğuştan gelen otoritelik genimiz dışında. Ben işte 30'larımın ortasındayım. Yalnız yaşıyorum ve uzun süredir bir ilişkim yok. Ve uzunca bir süredir de serial dater denen düzenli olarak farklı farklı kişilerle görüşüyorum. Bu da bana tabii ki de hani ilk ona ne dendiğini bilmiyorum.
Mısır cipsi date'i.
First date olabilir. Yani kısa süreli ilişkiye dönmeyen ama birbirini tanımayı yine de kolaylaştıran ve o bölümlerde red flag'leri görebileceğimiz, problemleri çok daha görebileceğin, insanların nerede sınırlar koyduğunu, nerede sınırlarına girdiğini, nerede saygısızlık yaptığını, senin nerede saygısızlık yaptığını falan bunları görebilmek için bir sürü insanla karşılaşınca tabii ki de insanda bir database oluşturuyor. O database'e göre de <laughs> ben şu anda belirli bir gruplaşmayı kafamda yapmış durumdayım. O yüzden bunları anlatmak için biraz da otorite olduğumu düşünüyorum. Ayrıca da dating pool'u, yani görüştüğüm insanların oldukça farklı farklı backgroundlardan <laughs> gelmesi nedeniyle orada da küçük bir uluslararası otorite diyebiliriz. Bence bu güzel oldu. <laughs> Alçak gönüllülüğümle. Çok insanla görüşüyorum, çok insanla tanışıyorum. Bir sürü o yüzden yeni başlarında bir ilişkinin nereye gidip nereye gidemeyeceğinin kararını vermek zorunda kalıyorum. Çünkü bir yerden sonra ben bu insanla zaman geçirmek istiyor muyum? Ben bu insana kendi zamanımı vermek istiyor muyum sorusunu sormak gerekiyor ve anlaşılan o ki ben o soruya şimdiye kadar bayağı bir hayır <laughs> cevabını vermişim. Bu yüzden birazcık hani daha az bu şansa sahip olan ya da henüz çok genç olduğu için böyle bir tecrübeyi biriktirmemiş olan arkadaşlarıma küçük bir bakış verebilirsek faydalı olur diye düşünüyorum. Onun dışında geriye kalan otorite olduğum bölümler oldukça sıkıcı olduğu için, yani finans, hukuk, bankacılık, danışmanlık falan, yani ben olsam izlemem. O yüzden <laughs> neden size böyle bir şey anlatayım?
Ama gönülden desteklediğin kanalımızda ya daha doğrusu YouTube'un tamamında şunu bilmiyorsun o zaman.
Evet.
Mesela eğitim kategorisindeki videoların reklam geliri daha yüksek.
Ya tamam.
Tıklama başına geliri daha yüksek. Ha, diyeceksin ki bana ne senin tık gelirinden.
Hayır, estağfurullah, öyle bir şey değil.
Ya da şunu diyebilirsin. Ben zaten milyon milyar izleyeceğim için, izleneceğim için bunun üstüne çok rahatlıkla çıkabilirim.
Ekmek parası peşinde.
Bunu diyebilirsin.
Ekmek parası peşindeyiz hepimiz. Tabii ki de tık önemli. Ama zaten ben benim konuşmamı bu konularda izlemem dedim. Başkaları konuşabilir. Benden daha otorite olan arkadaşlar, daha az sıkıcı anlatabilen arkadaşlar tabii ki de gelsinler, konuşsunlar, izleyelim. Ben çok çeşitli ve fazla insanla görüştüğüm için bu konuda otoriteyim, tecrübem oradan geliyor. Onur'un otoritesi de şuradan geliyor. Benim tam tersi şeklinde yaklaşıyor ilişkilere. O yüzden benim göremediğim tarafları daha iyi görebileceği için, beni sorgulayabileceği, bana doğru soruları sorabileceği için Onur da bir otorite. Yine söylüyorum, doğum hakkımızdan gelen genetik otoriteliğimizin yanında <laughs> bunlar. Bir başka neden de neden ben konuşuyorum? Çünkü ya da Onur. Çünkü şöyle bir şey var, biz yine genetik olarak <laughs> Yüce Rabbimizin bize verdiği efsane özelliklerden bir tanesi de asla ağzımıza geleni durdurmuyor olmamız. Ne düşünüyorsak söylüyoruz. O yüzden de zaten başımıza neler geliyorsa oradan <laughs> geliyor. En azından burada konuşulan şeylerin gerçek ve dürüstçe anlatıldığını ve acımasız bir eleştirel göz tarafından da anlatıldığını söyleyebilirim. Ben şahsen mesela bakış açım çok kritik ve negatif olduğu için ya da sorgulayıcı olduğu için arkadaşlarım buna nazaran benim adımdan türeyen bir fiil ürettiler. Gülcelemek. Bu da şu anlama gelir. Karşındaki insanı bir anda 1000 tane soru sorarak ve onun eksiklerini arayarak onu yargılamaya başlamaktır.
İtin götüne sokmak yani.
İtin götüne sokmak denebilir.
Aşağılamak.
Aşağılamak bilerek değil, bu yan ürün olarak insanlar çoğu zaman aşağılanmış hissediyorlar. Tamam, hiç benim suçum olmayan bir şey.
Aşağılanmayı ben...
Yani bu onlar öyle hissediyor tabii ki de.
<laughs> Bu eylemden sonra zaten aşağılanmayı tercih ediyor insanlar. Keşke sadece aşağılanmış olsaydım.
O da doğru. Yani bu dediğimiz gibi genetik bizim sevgili babamızdan bir sonraki jenerasyona geçmiş. İkimizin de henüz çocuğu yok. Bir sonraki jenerasyona geçmemesi için çaba sarf ettiğimiz bir <laughs> özellik. Gülcelemek ve babamın yaptığı her neyse bu jenerasyonda bitsin istiyoruz.
Benim için böyle bir şey yok. Mesela onurlamak diye bir şey yok. Ama insanlar bana bu tavrımdan dolayı hep silahlarını kuşanıp geliyorlar. Özellikle beni tanıyan insanlar. Özellikle yakın arkadaşlarım yani. Benim bir şey söyleme ihtimalime karşı hemen mevzi alıyorlar. Bana doğru nişan alıyorlar ve söylediğim an cevap verme çabasında oluyorlar. Tabii ki evet.
Tırstırmışsın yani etrafındaki herkesi. Bravo.
Tabii ki başarıyorlar bu arada. İnsan istedikten sonra bizi de aşağılayabilir. Ben şey yapmıyorum. Mümkün yani öyle bir şey kendi çapında aşağıladığını düşünebilir.
Belki.
Mesela benim arkadaşlarım seninkilere göre biraz daha vizyonsuzlar demek ki. Beni bunun için kullanmayı akıl edemediler bugüne kadar. Hani Onurcuğum bunu Onur'la, işte Onur'la saçma olur da Gülcel'e senin tarifinle gibi bir talep mesela bana bugüne kadar gelmedi hiç.
Evet. Çok boşa giden bir yetenek yani.
Değil mi? Yani becerilerimizi boşa harcıyorlar.
Evet, benim arkadaşlarım bana sık sık gelip Gülce burada çok gerçekçi ve kritik bir bakış açısına ihtiyacım var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bana kendi yorumunu söyler misin derler. Ben de söylerim. <laughs> Sonu hep hüsran ve yollar olan sonuçlara ulaşsak da en azından yani şimdi şöyle de bir şey var. Biz belki de bizim olaylara yaklaşma nedenimiz de kendimizi korumakla ilgili. Hani ben burada ne kadar risk alıyorum, ben burada kendimi ne kadar açıyorum ve bu riskin ne kadarına razıyım, ne kadarına razı değilim. Olaylara çok pragmatik bir yaklaşım biçimi. O yüzden zaten bize gelip, bana gelip soru sorulduğu oluyor. Çünkü duygusal olmayan bir taraftan çok gerçekçi olarak doneleri alıp sonuçlara ulaşabilen bakış açılarımız var. Bu ilişki tarafında tabii ki de biraz fazlaca kritik ve çok acımasız bir bakış açısı olarak da
Ama her zaman değil o. Bazen acımasız oluyor. Çoğu zaman biz de taş kalpli insanlar değiliz canım yani.
yani
Ya bu böyle düşünmekte fayda var şu an. Normal insan olsa böyle düşünürdü ama ben böyle yapacağım. <laughs> Sana da öyle olmuyor mu? Bana öyle oluyor çünkü.
tabii hani bu acımasızlık değil, bu verilere dayanılarak yapılan bir ölçüm. Sonuçta pozitifler fazla çıkabilir, negatifler az çıkabilir, hiç negatif çıkmayabilir ya da negatifler daha fazla çıkabilir. Önemli olan bu veriye sahip olup doğru kararı verebilmek. Bana fikrimi soran herkes tabii ki de benim fikrimi takip etmiyor. Ben de bazen kendi fikrimi takip etmiyorum. Çünkü insan bazen risk almak ister, bazen her zamankinden daha fazla kendini açmak ister falan filan. Yani sonuç olarak şuna güvenebilirsiniz. Burada konuşulan şeyler birden fazla tecrübeye ve kişisel tecrübelere dayalı, uydurma, kaydırma, hayal ürünü ya da abartılmış şeyler değil. İkincisi, olaylara çok gerçekçi yaklaşan iki insanın
Mantık çerçevesinde yaklaşan diyelim mesela.
evet, mantık çerçevesinde, bu sözde babama aittir.
Gerçekçi değil, mantık.
Biraz kendisini, bizi de özetleyen bir şey. Mantık çerçevesinde yaklaşan insanların bakış açılarıdır. O yüzden faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü internette gerçekçi şeyler bulmak zor. Her şey abartı ya da uydurma ya da yalan olabiliyor. Böyle bir şey sunmak istedik. Umarım faydalı olur. Umarım daha sık video çekebiliriz. Umarım merak ettiğiniz ya da kafanızda soru işareti olan birkaç şeye cevap verebiliriz. Sorularınızı aşağıya yazın. Biz de onlardan yola çıkarak konularımızı seçebiliriz. Şimdilik bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşürüz abla.
Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili seyircilerimiz. Öpüyorum sizi.
Hoşça kal.